Tamam.
Yurt dışı paket açılışımız başlıyor.
Başlıyor.
Yurt dışı paketimizi
Yurt dışı paketimizi açıyoruz. Saçan Ailesi. Kanalıma hoş geldiniz.
açıyoruz. Şimdi paketi aşağı alalım. Kocaman bir paket. Bir adet fırça tutucu. Bunu bir açalım. Bundan iki tane aldık aslında. Şöyle duvara yapışıyor. Fırça saplarını tutuyor. Güzel.
Ben de bakayım.
Kaç puan? Oraya bak.
Aman.
Kaç puan?
Şu anda 1 puan, sonra 10 puan vereceğim ama.
Bir adet neymiş bu?
Neymiş?
Bir adet tight figürlü. Dokusu çok güzel. Kaç puan?
Bunu da.
Sesli.
Bunu da.
10 puan.
Evet.
Bir tane daha tutucu.
Ama aşağı düştü. Onu ben seçeceğim. O benim ya. Sen nasıl açıyorsun?
Paketler kilitli.
Ha, en sevdiğim paket tarzı bu.
Hoppa.
Wow, pofuduk pofuduk arkadaşlar.
Bir dakika.
O kadar çok pofuduk ki.
Çok güzel bir ne bu? Ceket.
Evet, kışın
Bunun giyilmiş halini de göstereceğiz.
arkadaşlar biliyor musunuz? Belki okulun başlamasına çok az kalmış olabilir.
Bir tane daha.
Kilotlu çorap o da. Benim çorabım.
Bu da tavşan ve
Tavşan havuç yiyecek hadi. Havuçlu.
tavşanlı havuçlu.
Tavşan ve havucu var. Buna da puanım. Buna da puanım 100.
100.
Evet.
Tamam, şunu açalım.
Evet. İnekli.
Bu da kilitli yine.
Evet. Kalp gibi ineğin.
Bu da bu tulum mu?
Evet.
İnekli tulum.
Evet. Bazı
Fermuarı arkasına kadar geliyor. Gayet güzel, yumuşacık.
evet.
Kaç puan?
Buna da puanım
Benim puanım 10.
baksana kalp gibi olduğu için buna puanım 100. 10 baloncuk yuttum.
Sırada
Evet.
Çift renk kilotlu çorap.
Evet, çift renk.
Bunu ters koymuşlar.
Aa, dinozor, evet.
Oo, bu çok güzel. Ha, bu Çınar Tuna'nın dinozor kostümü.
Evet. Evet. Öyle bakın, bu da ayak cepleri.
Kuyruğu da var. Gayet güzel.
Evet, bu ayak cepleri.
Buna da puanımız 10.
Benimki de 100. Çünkü çok pafuluk. Alttaki çoraba puanı kaç? Söyleyeyim mi?
Kaç?
Çift renk diye. 0.
Neden?
Çünkü onu ters yapmışlar. Aslında ona puanım da 100 ama
Onu düzeltiriz. Bu da çok güzel bir... Bu da mı ceket?
ceket olabilir mi? Ama mont.
Bu da güzel. Şurada kalp desenleri bile var.
Evet. Evet.
Doku olarak puanımız 10. Giyilmiş hallerinde göstereceğiz.
Benim evet. Ama 100 de sayılır benimki. Seninki 10, benimki 100.
Önümüzü kapatmasın.
No, ben açacağım.
Aç bakalım.
Ne bunlar? İlk önce şu pantolonu çıkar.
Bir adet pantolon.
Evet ve tülleri de çok güzel. Ve bunların 100 puan ama arkadaşlar oradaki yırtık zikzak gibi olan şeyler bir yırtık ama onları öyle gerçekten yırtık sanmayın.
Kaç puan?
Çünkü onlar aslında dokusu öyle.
Oo.
Oh.
Bu da böyle.
Evet, ister göbeği açık giyilebilir, ister de göbeği kapalı.
Harika.
O damacana gibi.
Bir tane şarjlı su pompası.
Evet, şarjlı su pompası.
Buraya takılacak.
Şarjlı su pompamızı aldığımız gibi şu an deneme.
Çalışıyor.
Sonra bu demir olan yerden arkadaşlar su gelecek.
Saniye.
Ha, led lamba.
Sensörlü LED lamba. Şurada sensörü var.
Evet.
Böyle yanıyor. Şu an sensör sürekli hareket halinde olduğumuz için aktif olmayabilir. Bunun videosu gelecek.
Sensörlü lambamızı gelelim. Onu kapatalım.
Şöyle.
Zırvaladım ama Evet.
Kocaman bir paket.
Üstelik çok da yumuşak bir şey.
Dokusu çok güzel. <laughs> Kulakları var.
Evet, bu bir geyik.
Boynuz da olabilir.
Bu bir geyik arkadaşlar.
Evet. Çok güzel bir geyik.
Evet.
Bir tulum. Çınar Tuna'nın.
Tulumu değil, mont mont.
Tamam, mont tulum.
O benimki 100.
Hepsine puanımız 10.
Benimki 100 100 100.
Yeni siparişlerle tekrar karşınızda olacağız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.